Of ablam, ablam, ablam. Ablam sen bir sanatçısın. Sen bir şairsin, yazarsın. Halk ozansın. Bir daha göster hele onu. Hollanda, Danimarka, bak bunları görüyorsunuz mu? Bunlardan yiyor musunuz? Kurabiye. Bunlar kurabiyeler, kurabiyeler. Heh. Tuğba abla kolay gelsin. Merhaba.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Nasılsın? Nasıl keyifler?
İyiyim, siz?
Çok şükür vallahi şu ateşin başında ısıttın bizi. Güneş de çıktı.
Isınmaya çalışıyorum. Ben de evet, güneş de doğdu.
Sabah güneşi mi bu? Öğleden sonra güneşi mi? Akşam güneşi mi?
Öğleden sonra güneş, öğlen güneşi diyelim.
Oh. Ülkeme de böyle ışık da olsun. Ülkeme de iyilikler olsun hep. Sana da inşallah.
Umarım.
Şimdi senin kebabını çok methettiler. İnternette gördüm, artık fenomen olma yolunda ilerliyorsun maşallah. Bize şöyle güzel bir kıyma kebap yap bugün. Eski usul yap, tamam mı abla?
Tamam.
Yiyelim. Hadi gel tezgaha geçelim.
Tamam.
Ben şöyle geriden bir göstereyim. Burası dostlar, şurası Adana Çamlık. Eskiden burada üniversitenin bir bölümü vardı, iktisat. Taşındı. Şurası da hemen şöyle Menderes'e giden meşhur baraj yolu. Mekan nasıl? Mekan ciciş. Tuğba ablamın kliniği. Ben diyorum abla bir yere kadın ele değecek ya. Nasıl titiz çalışmışsın, nasıl?
Değmeli. Kesinlikle değmeli.
Şöyle göstereyim. Laboratuvar ya. Ablam bildiğin laboratuvar kurmuş. Heh. Kadın kebapçılara tam destek. Kadın kebapçılara tam destek. Sizler bizim baş tacımızsınız.
Teşekkürler.
Nasıl bir et kullanırsın? Dana mı kullanırsın?
Koyun eti kullanıyorum.
Kuzu mu kullanırsın? Karıştırır mısın?
Koyun yok, hiç karışık değil. Sadece koyun.
Evet.
Kaburga,
Kaburgasından tamamlarsın.
kaburga yerinden aynen.
Oo. Biraz da kapya mı var içerisinde sanki?
En güzeli de zaten. Evet. Kapya da var biraz.
Biraz kapya koymuşsun.
Hı hı. Çok fazla değil ama. Birkaç tane kıyıyorum sadece.
Çok değil. Tadını değiştirir çünkü çok koyarsan.
Evet tabii.
Abla benim böyle dürüm yap bana.
Lezzet vermesi için.
Senden ricam dürüm istiyorum. Burada servis de var değil mi? Normal servis şeklinde de dürüm tercih ediyorlar genelde.
Yani çok yapmıyorum ama tabii bazen evet, genelde dürümcü olduğum için daha çok dürüm yapıyorum.
<laughs> Dürüm yap. Böyle şey olsun. Yağ, sel suyu boşa gitmesin abla. Çok da pişirme. Sen anladın beni.
Sulu kalsın. Tamam.
Ha, sulu kalsın.
Tamam.
Hadi bakalım. Nasıl oldu? Nasıl vesile oldu bu iş? Kebapçılık.
Nasıl vesile oldu? Babamın mesleği olduğu için ben de tabii çok severek yapıyorum.
Hı hı.
Babamın mesleğini de ben ayakta tutmak istedim.
Oh, ellerine sağlık. İyi etmişsin. İyi etmişsin. Şimdi bir tablacı salata mı yapıyorsun değil mi aslında?
Hı hı. Evet.
Soğan, az domates olsun benimkinde. Ama soğanı bol olsun ama desinler ki böyle
Ben soğanını bol yapacağım zaten.
yap. Heh. Desinler böyle dışarıda kebap yemiş, paraya kıymış desinler.
Desinler değil mi?
<laughs> Şimdi yağını alma zamanı geldi artık. Of, hiç yağlar boşa gitmiyor. Şimdi de izleyenler diyecek ki bu kebap olmuyor sanki. O dağılıyor.
Evet.
Kebap dağılıyor diyecekler.
Şöyle de yağlayayım ben sana.
Bunu biz artık videolarda anlata anlata dilimizde tüy bitti. İyi kebap, iyi bir Adana kebabı dağılacak ki onun kebap olduğu belli olsun.
Dağılır. Aynen.
Çünkü dana etinin abla şöyle bir özelliği var.
Dinliyorum.
Dana eti tutuyor. Yani tutucu bir özelliği var. Ayrılmıyor. Ama kuzuda
Evet, dana eti bana da karıştır diyorlar da ben sevmiyorum.
evet, onu bazı kebapçılar işte hem lezzeti artsın diye belki hem de daha kolay olsun diye işleri dana ekliyorlar kuzunun içerisine. O zaman işleri rahat. Bak sen eklemediğin belli yani buradan.
Aynen.
Ayrılmalar başladı.
Hı hı.
Altına şişle destekledim.
Hı hı.
Şöyle bir göstereyim. Kuzular. Kuzular gelin. Ablamı bulun. Ablam sizi delirsin.
Kesinlikle lezzetimde iddialıyım yani.
<laughs>
Öyle basit.
Şimdi ekmeği de oraya koydum. Kurabiye gibi olacak. Hem yumuşayacak. O etin de kokusu ekmeğe sinecek değil mi abla?
Evet.
Şimdi soğanı ver abla, ver soğanı ver. Heh. Şu sesleri duyuyor musunuz kuzular?
Daha koyayım mı? Hı.
Bakın. Kebap konuşmaya başladı. Gelsin. Gelsin, gelsin, gelsin. Hey maşallah. Hey maşallah. Seviyorsun ha bu işi değil mi?
Evet.
Sevmeden yapılmaz.
Sevmesem yapmam.
Değil mi? Şalgamın da var mı?
Var.
Of, yanında bir de şalgam olursa daha kurşun murşun işlemez.
Adana şalgamsız olur mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle 70'lerde 80'lerdeki kebap gibi yaptın ha. El almışsın belli ya. Babadan el almışsın. Kokusundan da belli. Allah'tan bu YouTube, bu Facebook kokuyu vermiyor ya. Yoksa var ya delirirdik. Ekranın başında izleyenler şu an delirirdi. Of. Şöyle bir ya Allah ya Bismillah diyelim. Burcu burcu kuzu kokuyor abla. Burcu burcu. Şimdi diyorlar ki bu Adana kuzu eti kokuyor. Var mı sen hiç koku alabildin mi şimdiye kadar? O kadar kebaplar yaptın, yedin. Kokar mı?
Kuzu olarak mı?
Kokar mı?
Hayır.
Hı, kokmaz. Biraz alışkanlıkla ilgili. Bir de bizim bu bölgenin hayvanı Doğu Anadolu'dan geliyor. Çoğunlukla Van'dan gelir. Diyarbakır tarafından gelir. Böyle kuyruğu 17-18 kilo gelir bir hayvanın kuyruğu. Vücudunda ise yağ olmaz. Şimdi Batı'nın hayvanında da şöyle bir durum var. Kuyruğu yok. Vücuduna yayılmış yağı. O çok yağlı eti. Bak sen kasaptan alıp geliyorsun eti kıpkırmızı değil mi?
Evet.
Batı'nın hayvanı öyle değil. Yağlı. Bir de dişi hayvan kesiyorlar o tarafta. Bizim bu erkek değil mi? Sen erkek olmasa alır mısın?
Evet. Asla.
Almazsın. O yüzden bizim etimiz kokmuyor.
Tabii ki de.
Erkek kuzu eti kokmaz. Değil mi?
Kokmaz. Evet.
Oy kuzum. Hmm. Tam bir.
Yani hele bir de kebabın içine girdiği zaman o kuzu
Hmm. Yani. Vallahi kaç tane yiyorlar bundan? Bir taneyle yetiniyor mu millet? İki tane, üç tane yiyen var mı? Değil mi?
yiyen var. Var var.
Çok çok iyi vallahi. Hmm.
Üç yarıma isteyen de var.
Hmm.
Böyle çift size yaptığım gibi isteyen de var. Bir de tek ekmeğe adam diyor ki işte tadını alayım ben o etin diyor.
Hmm.
Tek ekmeği istiyor ve üç tane birden yiyor.
Bir gün onu deneyeceğim. Ablam bugün sağ olsun bize turunç da verdi. Turunç narenciyenin atası, portakalın, mandalinanın babası.
Evet.
Bir bambaşka ortamda mevsimi. Hmm.
Yalnız o lahananın da tadına bakmanı istiyorum.
Lahana, bunlar hep sen yapıyorsun herhalde.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık. Sen bizi doyuruyorsun, Allah seni hiç aç bırakmasın.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Leyla abla kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsın?
Merhaba.
Nasıl keyifler?
Teşekkür ederim. Çok şükür iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Çok şükür vallahi biz de iyiyiz. Adana'nın kadın kebapçılarını tanıtacağım. Böyle bir görevim var.
Tamam.
Sizler hem annesiniz hem de kebapçısın, işletmecisin.
Tabii.
Nasıl oluyor bunun sırrını konuşacağız. Önce müsaadenle şu etlerle bir başlayalım mı? Şu etleri bize bir göster. Hadi içeriye geçelim.
Açıyoruz.
Şimdi abla, aç abla. Şimdi senin burada kıymaların var.
Adana kıymamız var. El kıymamız.
El kıyması burada. Oo, beyti mi şunlar?
Şu an burada. Aynen tavuk beytimiz.
Tavuk beytim var. Burada tavuk ürünlerini bu tarafa ayırmışsın.
Aynen, aynen bu şekilde.
Ciğer de oluyor ama ben geç geldim.
Ciğer. Aynen ciğerimiz sabah diyor.
Geç kaldım. Ciğere geç kaldım. Ne yiyeyim bugün? Ne yapacağım bana?
Vallahi ne yapacağım? El kıyması yapacağım.
El kıymasını yedim. Bana bir tane şöyle o kuşbaşları çok güzel göründü.
Tamam.
Yumuşak mı böyle?
Tabii ki.
Dişi olmayan nenemiz yer mi onu?
Aynen kuzu eti.
Oh! Ondan bana bir tane yap abla.
Mis gibi. Tabii ki hemen.
Şöyle bir görelim ablacığım. 5 şiş mi veriyorsun böyle kuşbaşın?
Evet.
Vallahi et zaten renginden belli. Bu erkek kuzudur muhtemelen.
Aynen tabii ki.
Şimdi biraz az tuz attın.
Tuzluyoruz.
Az tuz attın. Derler ki ete tuz atılmaz pişirilmeden önce diye. O iş bende de.
Tuz olmadan aynen öyle.
O iş bende de. O iş bende de. Az toz biber attın. Şimdi bunu anlatalım niye vurduğunu.
El lezzeti.
El lezzeti geçti. Bir de böyle ette böyle bir dirilik oluyor dolapta ya sonuçta. Sen bunu hafif böyle yumuşattın değil mi?
Aynen öyle. Tabii ki.
Hı hı. Portakal kömürü mü kullanırsın?
Tabii ki portakal kömürü.
İşte aslında kebapçılığın bazı sırları var. Ben burada sırlarınızı ele veriyorum ama. Bak sen o karıştırıyorsun ya, şu an bile mis gibi portakal kokusu geliyor. Yana biberlerini koydun.
Biberimiz olmazsa olmaz.
Of. Şöyle güzel yumuşak bir kuşbaşı yiyelim ya. Bu da bizim Adana'mızın olmazsa olmazı kebabın yanında tırnak pidemiz.
Şimdi biz bunu alıyoruz.
Az böyle yağını alıyorsun. Oo. Kadın eli değerse bir şey daha lezzetli olur ya.
Sosumuzu da sürüyoruz.
Üzerine ekmeği de yağladın.
Evet. Şimdi tekrar bakalım nasıl.
Of. Bir şey söyleyeyim mi? Bu ekmeği yemeye gelinir ya. Sen ne yaptın abla böyle?
Acı isterseniz acısını atabiliriz.
Var mı şöyle güzel acın?
Bak.
İsterim vallahi. Çok iyi. Abla benim böyle çok fazla pişmesin. Sen anladın benim demek istediğimi.
Tamam.
Böyle suyu seli içinde kalsın. Sen de öyle seversin muhtemelen. Şimdi bir kebapçıda mutlaka bu ses olacak. Tak tak sesi olacak. Orada kebabın olmazsa olmazı salatası taze taze hazırlanır.
Bizde bir dürümde olsa sadece
Bir dürüm de olsa, beş dürüm de olsa da taze taze hazırlanır.
taze taze doğranır. Hı hı.
Şimdi biraz sumak geliyor. Of. Of ablam, ablam, ablam. Ablam sen bir sanatçısın. Sen bir şairsin, yazarsın. Halk ozansın. Bir daha göster hele onu. Hollanda, Danimarka, bak bunları görüyorsunuz mu? Bunlardan yiyor musunuz? Kurabiye. Bunlar kurabiyeler, kurabiyeler. Heh.
Benim kuzularım gelmiş kuzum.
Gel ablam. Oy kuzum diyerek yiyeceğim şimdi onları. Şöyle bir saniyeni alayım şurada senin. Bir 30 saniyeni bir oturursan bize bu hikayeyi anlat. Beş Kardeşler ismi nereden geliyor?
Nasıl vesile oldu bu kebapçılık?
Beş kardeşler vesilesi. Biz düşündük, taşındık. Küçüklükten beri hayalim de.
Heh.
Çocuklar, 5 tane çocuğum olduğu için çocukların ismiyle, aynen çocukların ismiyle yürütmek istedik.
Beş kardeş oradan geliyor maşallah. Vallahi. Her zaman böyle gelenlere taze taze salatalar veriyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Veriyorsun.
Müşterilerimiz özellikle bizim salatalarımızı aşık.
Oy kuzum, şunlara bak hele ya. Bunları ben çok böyle soğutmadan başlayacağım yemeği. Kamerayı ben sana vereyim. Hadi benim kameramanlığımı sen yap Leyla abla.
Tamam.
Yetenekli kadınlarımız. Heh, şöyle oradan izlersen tam ne oldu ortaya çıkar. Ne yapar yiyeceğiz? Ne diyeceğiz abla yerken? Oy kuzum diyerek şöyle alacağım.
Kuzum.
Bak hele bak, dedin ki dişi olmayan ne yer dedim bunu. Bir bakalım bakalım. Şöyle kendime de biraz bonkör davrandım. Bir şişe yatırdık. Biraz soğan. Tabi zehrini alacağız mutlaka.
Şunu sen çeksene.
Zehrini alacağız.
Oh.
Of of of. Dişin kesiyorken yiyeceksin abla. Yakışıyorken de giyeceksin. Nasıl bulacaklar burayı? Neredeyiz? Tam olarak.
Çatalan Caddesi, Beş Kardeşler Kebap Salonu.
Heh. Burası aslında üniversiteye giden, yeni stadyuma giden yol değil mi?
Evet. Evet, aynen.
Vallahi bir şiş böyle kurabiye gibi gitti. Kurabiye gibi. Bir de yanında şalgam alayım ha.
Hocam şalgam acılı mis. Dilerseniz ayranımız.
Bir şalgam yeter.
Gel sen çeksene.
Şöyle eti bir göstereyim ben. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Suyu da içinde kaldı. Yaptım bu işi abla.
<laughs> Afiyetler olsun.
Ellerine sağlık. Sen bizi doyuruyorsun. Allah'ım seni hiç aç bırakmasın. Ellerine kollarına sağlık.
Amin. Amin abicim cümlemize.
Nasıl buldunuz?
Harika vallahi. Yumuşacık. Gram böyle hani derler ya. Kuzu kokar.
Aynen.
Bizim buranın kuzusu kokmaz. Burcu burcu kokar. Kokarsa da burcu burcu. Bunlar ne abla biliyor musun?
Onlar yağ.
Bak. Buna bozuluyorum ben. Bu beyaz et.
Beyaz et. Evet, doğru söylüyorsun.
Bunlar beyaz et. Bunlar merhem, gram gram. Gram.